Tamam. O zaman biz bir Galata'dan Karaköy'e doğru inelim. O arada geze geze şey yapalım. Eyvallah, tamamdır. Hadi öptüm.
Hamdi Bey'i mi arayalım?
He? Hamdi Bey diyor ki buralarda zor diyor. Pahalıymış yani. Yani en son Anadolu'ya göç edeceğim gerçekten. <laughs> Neyse, umudumuzu yitirmememiz lazım çünkü adım Umut yani. Yani Twitter adım da Hoplu Sop gerçi hani. Umutsuz Umut ama şu Galata'dan aşağı inelim.
Hadi. Şimdi Galata'da bir meyhanede.
Evet, Gönüllerin Esnafı programı bugün Şen Büfe'de. Uygar Bey ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım ya? Bak parayı bulduk, çift kamera yaptık.
Bugün neredeyiz? Bir de siz söyleyin bakalım.
Bugün Şen Büfe'deyiz. Eminönü'ndeyiz.
Bugün ne yiyeceğiz?
Bugün 1,5 porsiyon tavuk döner yiyeceğiz. İle de muhabbet edeceğiz.
İsimli anahtarlık verebilir ister misiniz?
Şimdi.
Yok.
İsimli anahtarlık niye istemedin?
İsimli Mehmet yazıyordu abi.
<laughs>
Uygar yazsaydı alırdım yani. Bu arada böyle bantladık telefona. Olayımız bu yani bizim.
Geldi.
Diğer tadına bakın abim. Hiçbir yerde bulamazsınız. Böyle kaliteli ve güzel ve temizdir.
Evet, yemeğimiz geldi o sırada.
Evet, ben şu açılmış halini göstereyim. Güzel gözüküyor gerçekten.
İyiymiş.
Kokoreççiler var yanında. Birinin adı Kral, diğerinin adı İmparator. <laughs> En son herhalde Allah kokoreç falan <laughs> açılacak yani.
Oğlum ne güzel kokuyor lan.
Ama ben yemek istiyorum vallahi bak gerçekten.
Tost çeşitleri böyle hani kavurmalı, pastırmalı, füme tavuklu falan. Bayağı tost yelpazesi geniş. Yengen, enişten, Rambo böyle değişik şeyler.
Enişten mi?
İşte içecekleri var. Değişik meyvelerden oluşan. Şurada da tarihçesi var. Gördüğünüz gibi bayağı eski. Aslı gibidir.
Domatesimiz, turşumuz, pilavımız, patatesler ve 1,5 porsiyonluk tavuk dönerimiz var.
Nasıl abi?
Öyle yediğimiz dönerlere çok benzemiyor biliyor musun?
Yemediğimiz dönerler mi?
O deri yok yani üzerinde, <laughs> anladın mı?
Deri mi yok?
Hani genelde böyle deri olur, böyle katık matık olur.
Ha sen direkt et diyorsun yani.
Yani şu an et tadı aldım. Uzun zamandır tavuk dönerde et tadı almıyordum ben. Patronla konuşacağız.
Patron.
Patron.
Bizim kampanya mampanyada şeyimiz olmaz. Bizim kampanyamız kalitemiz. Ben yemediğim hiçbirini burada müşterime verdirtmiyorum. Yani İstanbul'da meyve suyunu tanıtan da benim yani. Meslektaşlarımız gelip benden meyve suyu içmeye başladı. Nasıl yapıyor, neyle neyi karıştırıyor falan şeklinde. Daha sonra vitamin barlar tanıttım. Şubeleşmiyorum.
Evet.
Güzel.
Ha, çekiyor musun şu an?
Çekiyorum.
Taklit eden değil, taklit edilen konumundayım burada.
Ha.
Sansasyonel olmayı, göz önünde olmayı da çok sevmiyorum. Tak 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 masa değiştiriyorum böyle oradan oraya, oradan oraya.
Şu Kosman size söyleyin diyor mesela 100 dolar da ben veririm diyor. Yarım saatte benim masama takılsın. <laughs> Bu özellikle Tahtakale Üniversitesi denilen mevhumun biz çocukluğumuzda bir takım şeyleri ucundan yakaladık. Bizim için önemli olan insandır. İnsan olsun.
Aynen.
Umut Subaşı'yla gönüllerin esnafı olarak Şen Büfe'ye geldik. 1967'den beri. Peki abi çok teşekkür ediyoruz sana.
Peki, çok teşekkürler.
Estağfurullah.
Memnun oldum.
Kendine iyi bak. Umut sen alttan alttan gömdün mü oğlum?
<laughs> Ben yedim bayağı ya.
Sanki arka kamerada daha başarılıydım ya.
Yok be aynen öyle. Kabul edeyim. Baksana ne kadar net. iPhone 6.
Telefonda böyle abi hakikaten iPhone 6 reklam yapıyormuş gibi oldu ya. Bir şey diyeceğim, böyle bir reklam olsa iyi olurdu ama düşünsene iki tane çocuk var.
O neredeydi hocam?
Böyle abuk sabuk bir kanal açıyorlar. Ondan sonra böyle güzel ucuz yerlere gidiyorlar. Aslında fikir fena değil yani, uygulanabilir.
Aynen.
Ondan sonra sürekli işte biz iPhone 6 çekiyoruz. iPhone 6, iPhone 6 ne kadar güzel çekiyor. Aman ne güzel. Vallahi ne güzel falan diye böyle şeyler yapıyorlar. Bence bunu yapıp sonra bak abi iPhone 6 reklamı gibi olacak demeleri bile güzel bir reklam bence. Ne uzun konuştum ya.
Burada o yüzden böyle 2 saat boyunca ağır ağır yemek yemek çok da hoşuma gidiyor. Bu da bir itiraf.
Bir saat boyunca ağır ağır yemek yemeyi hoş buluyor kendisi. Benim burada götüm donuyor, affedersiniz. Muhtemelen onun içinde içlik falan vardır.
Yok benim de işte biliyorsun böyle bir bacak şeyi var.
Nasıl bir bacak?
Kaldıramıyorum. Ha böyle. Kısa çorap giydim.
Evet, güzel bacak.
Oy, olmadı bu. <laughs>
<laughs> Niye olmadı ya? Oğlum bugün niye olmuyor ya?
Oluyor aslında şaka maka da. Şaka maka
Orası bizim mekan oğlum.
Burası da bizim mekan.
Her yer bizim ulan.
Aa, çocuğun üzerindeki Metallica tişörtünü gördün mü? Sen ne dinliyordun çocukken?
Ceza.
Ceza. Dinleyici miydin?
Linkin Park da dinlerdim. Tabii canım Ceza'yı çok severim. Bütün şarkılarını ezbere bilirdim.
Gülmek isterdim ama benimki daha kötü o yüzden.
Ne abi senin? Sen ne dinliyordun?
Abi bunu söylesem bilmiyorum ya. Biraz utanıyorum çünkü. Abi ben 5. sınıfta Grup Hepsi dinliyordum. Kötü zamanlarda. O zaman bir kız kankam vardı. Bir gün okul gezisi Sapanca'ya gidiyoruz. Dinletmeye başladım. O zaman zaten ne dinlesen insanın hoşuna gidiyor. Sonra bir gün kız kankam geldi. Oğlum Umut dedi. MSN'ini buldum Yasemin'in dedi. <gasps> Falan oldum.
Hepsi Yasemin.
Evet.
Hepsi Yasemin.
Dedim ver ver bana ver ben de ekleyeyim falan dedim. Yaklaşık bir yıl boyunca konuştuk. Bir gün webcam açmamı istedi.
Hep Kemal.
Açtım. O zaman da öyle şey vardı. Avrupa Yakası'nda Gaffur falan vardı, hatırlarsın o karakteri.
Ha.
Onun taklidini falan yaptım böyle. Mal mal böyle. Hani o videoyu biri kaydetse YouTube'a mal çocuk diye koysa tutar yani o kadar yani. Kız nedense açmadı. Niye açmıyorsun dedim. Bende webcam yok ki. Ben sana adresimi vereyim bana webcam al falan dedi.
Oha.
Orada bir şüphelendim ama yine çocukluğumdan şey yapamadım yani. Ulan yediremedim yani. Bir gün akşam 8 falan yine bir heyecanla MSN yedim. Baktım çevrim içi. Yazdım ne haber Yasemin falan diye. Bekliyorum işte iyiyim falan diye bir cevap. Birader yazdı.
Birader.
Ne oluyor lan dedim böyle. Birader dedi bu hesap fake dedi. Ne ki <laughs> oğlum?
Ne ki?
Fake dedi.
Nasıl ya, ben inanmıyorum sana dedim. İnanmazsın inanma kardeşim, daha yeni hackledim dedi. Bu Yasemin falan değil dedi. Sadece onun resimlerini kullanan bir hesaptı dedi.
Abi hoş geldiniz. Buyurun.
Ben bir sene onunla konuş, tanımadığın kişiye webcam aç, ona mektup yaz. Ne hayaller kurmuştum. Ama en son işte biri gelir, birader der. Bütün hayat biter yani. O günden sonra grup hepsi dinlemeyi bıraktım.
Ben de bugünden sonra gönüllerin esnafını bırakarak buradan uzaklaşıyorum arkadaşlar. Yayında ve yapımda geçen, emeği geçen, içinde de geçen Umut'u bir kenara bırakıp bu diyarlardan abi bayağı gittim lan, dur mekan kaybedeceğiz.